Merhabalar, yeni bir analizle yine karşınızdayız. Yasak Elma'da bu hafta neler olacak? Şahika artık Hasan Ali'nin karısı oldu. Bundan sonra neler olacağını ve neler yapacaklarını biz bile tahmin edemiyoruz. Ender de Şahika'nın planı sayesinde eski yerini aldı. Bu da demek oluyor ki Şahika Ender bundan sonra Hasan Ali ailesinin içerisinde çok içli ve dışlı olacaklar. Tüm bu olanların altında kalmayacak olan Hasan Ali ise Yıldız ve Şahika'yı bunları çok beter ödetecektir. Zehra ile Mert evliliği ise artık bitmek üzere. Çünkü iyice ayrılık eşine gelecekler. Mert Zehra'dan aldı alacağını. Böylelikle Zehra'yı dımdızlak ortada bırakacaktır. Feride Hanım ise Şahika ile Hasan Ali'nin evliliğinden sonra kendisine destek veren Yıldız'a görünce artık Yıldız'ın yanında duracaktır. O evde bundan sonra çok fazla entrikalar dönecek. Çağatay Yıldız evliliği değilse şimdilik daha yeni oturdu. Ama Cansu boş durmayacak. Cansu olan bitenleri Yıldız'a anlatmaya karar verecek. Cansu amacına ise ama adım adım yaklaşmaya çalışıyor. Analiz videomuz da burada sona erdi. Daha çok analizlerimden haberdar olmak istiyorsanız zil bildiriminizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.